Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle Minecraft'ta Galaxy Wars oynayacağız arkadaşlar. Hypixel serverında. Evet arkadaşlar. Mavi Cehennem'e de abone olun. Buradan da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi. Evet arkadaşlar, başladığınızda lobi böyle. 23 saniye içinde başlayacakmış zaten. Arkadaşlar bu texture pack'li bir şey. Çünkü adamlar yani kendi özel, mesela bu derini şimdi neye dönüştü? Bak, seçme şeyine dönüştü. Ben soldier olacağım. Attacker'da soldier. Hop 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 hop. Evet, başladık arkadaşlar. Abi, arkadaşlar şimdi bizim amacımız, şöyle ben sesleri açayım çünkü sesleri duymanızı istiyorum. Çok güzel sesler var arkadaşlar. Gerçekten Star Wars'a çok benzemiş. Mesela arkadaşlar benim elimde Blaster, diğer elimde Rocket Launcher, Flashbang ve Turret var. Arkadaşlar bizim şimdi amacımız şu arkadaşı yok yürütmek. Belli bir alana kadar yürütmek şu arkadaşı ve rakip takımları öldürmek şöyle. Evet ve böyle ölürsünüz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ben size şimdi neler yapmayacağınızı söyledim yani. Allah Allah Allah. Elimde lighting. Allah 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 Allah. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Yani mesela bak. Şu anda ben yansıtıyorum mesela. Yansıtıyorum adamlara. Allah Allah Allah, yapıştır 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 yapıştır. Bir de internet kasmasa, internet kasmasa öldüm. Ya bana ne, ben artık soldier olacağım artık. İsyan ediyorum hocam ben bu hayattan. Ben bu hayattan isyan ediyorum hocam. Arkadaşlar Optifine var, o yüzden soldierken Optifine'ı bence yükleyin. Böyle şeyler yaparsınız çünkü. <laughs> Sniplik, snipshot. Hop. Alın adamları bak böyle. Taret kurmuş adam ya. Oğlum bak gidin lan. Git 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 git. Şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Kill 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 çekin, kill çekin abi birbirinize. Hemen ben şimdi şuraya bir taret yapıştırayım. O biraz adamları indirecek şimdi bak. Taret ne biçim tarıyor. Taret taretlik yap. Yapıştır yapıştır yapıştır, tara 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 tara. Heh, 10 numara 5 yıldız. Sağ tarafta da arkadaşlar kaç killiniz, kaç asistiniz, kaç ölümünüz olduğu gözüküyor. Ben şu anda geri çekiliyorum çünkü canım çok az. Ya, ama merak etmeyin, can yenileniyor. Heh, mesela benim yenilendi sayılır.
Tareti yapıştırdım. Selamun aleyküm, sen hayırdır. Geber. Geber. Yettiniz lan artık. Evet arkadaşlar. Ha bu arada o üstünde isim yazmayan arkadaşlar şey, mesela şu arkadaş. Onlar şey trooper. Bunlar arkadaşlar oyuncu değil. Onlar pot gibi düşünün. Hemen doldur hemen rocket launcher'ını da abicim. Heh. Doldu mu? 10 numara 5 yıldız. Fire fire fighter. Fighter fighter jet. Siz abi onları alın, ben şuradan adamları alacağım yukarıdan tepeden şöyle. Sniplik. Lan! Cephanem dolu olsaydı damage bile yemezdim. Z. Adamlar alındı, tamam. Ve ben şu anda neyle ateş ediyorum? Sağ tıkla ateş ediyorum. Çünkü arkadaşlar sol tıkla bildiğiniz gibi şey oluyor yani, vuruyor adamı. Hop. Tamam arkadaşlar. Taret devrede arkadaşlar. Taretlerle böyle adamları böyle ben ileride indireceğim. Jedi time'lık Jedi'lar Jedi time'lık yapıyor. Yürü abi, yürü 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 yürü. Kilim var iki tane zaten, iki tane death'im var. Allah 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 Allah, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Öldürün onu, öldürün, öldür abi, öldür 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 öldür. Evet olsun. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Fire fire fighters.
Second point taken. Time extended.
Hop. Selamun aleyküm. Tamam, biz de bu arada arkadaşlar bakın bazı takımda adamlar şey yapıyor. Biz böyle yürütüyoruz ya, adamlar yürütmüyor. Full adamlara dalıyorlar. Ben böyle hep geliyorum, böyle droid'in yanında duruyorum. Beleş size coins geliyor yürütücü diye. Booster diye şey geliyor. Coins geliyor size. Kollayın birbirinizi gençler. İki Jedi, iki trooper yardırıyoruz biz ileri. Şimdi bizim C bölümünün C'yi de aldığımızda bir D kalacak bir tek. D 4 tane capture alacağımız alan var. Bak ileride mevzu başladı. Dur ben de şunu bitireyim de hemen resetlesin. Heh, resetle abi blaster'ını. Heh, tamam abicim.
Third point passed. Push on to the final point.
Şunları indirdiniz mi? Tamam. Bak şöyle. Nereden sıkıyorsun sen? Hı. Başka var mı? Yok. Temiz. Affedersiniz arkadaşlar. Ben ölüyorum ben. Kastı. Kastı. Feci kastı. Lan ölüyorum ölüyorum. Kasmadan öleceğim.
Arkadaşlar özür dilerim, arada sırada böyle crash reportlar olabiliyor. Şimdi yeniden başladık. Bu haliyle ben de öldüm. Üçüncü death'imi oldum. Ve çok kasıyor ya falan. Oha, bizim droidimiz nerede? Oo, ilerletmişiz hocam. Ama bak bizimkiler kesin bir yerde tıkandı kaldı. Yardır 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 abi. Abi. Ben uzaktan adam almaya çalışıyorum. Ne kadar proyum lan. Lanet olsun. Lan aldı bizimki aldığını. Lan firefighter fighter. Gelme. Heh, ben yürüteyim şuradan. Heh. Çaktırmadan şöyle. Sen de bir. Bakın arkadaşlar, bana coins geldi. Yürütüyorum diye. Ve yine kastı. Ne kadar güzel. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Adam dash açmış. Dash dediğim yani özel yetenek açmış. Evet arkadaşlar, şu anda benim internetim o kadar kötü ki aga. Adama zar zor aldım, tamam. Heh. Moving. Şimdi ben bunu, bakın arkadaşlar, size basit taktik. Heh. Heh, bu şimdi burayı bir temizleyecek. Aç can abi Z'yi. At şöyle. Vur onu bir bunları. 10 numara 5 yıldız. Ne oluyor lan? Ne oluyor, ne oluyor? Abi selamünaleyküm. Droid nerede bilmiyorum ama benim ilerlettiğim kesin. Abi vuracağım tek yiyecek. Vuracağım tek yiyecek. 5 canı kalmış herifin. Ettiniz ama artık. Ha, al. Şu da arkadaşlar, bunu basınca kendinize böyle körlük bulantı geliyor. Evet arkadaşlar, işte böyle alıyorsun. Sonra downloading resource pack, making request falan oluyor. Evet arkadaşlar, böyle şeyler olabiliyor. Bir maç daha yapalım. Direkt şuradan girebiliyor muyum şöyle? Pixel build battle build battle. Var mı üşendim, hadi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz, yardırıyoruz Galaxy. Lan ölme internet, ölme. Kesin yanlış bir şeye girdim. Kesin yanlış bir şeye girdim, evet. Go back, Allah rızası için return to lobby. Arkadaşlar ben Galaxy Wars oynamayacağım. Ben size küçük bir mini game daha oynamak istiyorum. Görürsünüz, adını ben de bilmiyorum. Çok manyak bir mini game time. Adı Party Games 1'a giriyorsunuz arkadaşlar.
Ben girecek Allah rızası için. Evet, iki kişi var sadece, ne kadar güzel. Birazdan bu dolar. Çok seçilen bir oyun değil ama işte dolmasını umuyorum. Ya, tamam, bu dolmayacak, anladım, ben çıkayım ben burada. Bugünkü video ne hakkında diye soracak olursunuz arkadaşlar. Bugünkü video ne hakkında, şey hakkında. Böyle minik game'ler oynayacağım. Skywars oynayalım mesela şimdi. Açıklamaya koyarım arkadaşlar bunun linkini, bu server'ın linkini. Ama dikkat, premium bir server'dır. Yani crack server'da video çekeceğimi düşünmüyorsunuz değil mi? Ha ha ha. Oha. Lan böyle bir yer var mıydı orada? Evet, şu an çaktırmayın, çok pis. Lan ne oluyor? Nereye düştüm? Madende chest yok diyecektim, ha varmış, tamam. Insane mod oynuyorum. Şimdi buradan nasıl çıkılıyor? Heh, direkt buradan böyle böyle böyle. Hop hop. Hop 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 hop. Evet, aldık arkadaşlar itemleri. Hop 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 hop. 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 Eh işte itemlere. Bir ok falan çıkaydı iyiydi. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oo hocam, yemem ben onu hocam. Hocam bir dakika hocam. Hocam ben seni indiririm. Bir dakika. Sen bana yumurta mı atıyorsun? Allah. Vereceğim ben sana şimdi. Lan herife bak. Allah, adam bana headshot atıyor oğlum. Neredesin lan sen? Adam bak kürekle kazıyor oradan ya. İşte yok mu yumurta hocam? Evet, yumurta cephanem bitti. Gel lan olta. Hop, adam oltada da pro lan bu çocuk, bu adam her şeyde pro. Allah'ım. Şuradan şuraya atlamadım, noob oldum var ya. Bizden noobluktan saklarız. O adamı kesecek biri var ya. Bloğum bitmek üzere diyecektim, daha burada 56 tane varmış. Shift'te mi duruyorsun Allah'ın? Oha. Oku var herifin. Herifin oku var. Peki abi, öyle olsun. Lan oklayacağım seni, gel. Tecrübe iksiri basalım kendimize.
Evet tamam. Gel lan buraya. Evet, ben şu anda bu adada kaldım. 6 player left. Acaba lan. Oha, çok uzak. 4 player left. Ama bak adam beni keser. Adam benim bir tek şu elma. Allah! Oha, sniper. Yemin ediyorum Allah'ın sniper'ı. Der lan artık. Siz bunu yapmayın arkadaşlar. Bu büyük zayıflık belirtisidir. Chest'ler yenilensin lan. Arkadaşlar ben şu anda adamı kendimce koruma altına alıyorum böyle. Hadi 23 saniye. Oha, ok geldi. <laughs> Ok topluyorum ben oha. Herif o aradan atıyor, yok artık. Al. Al, memnun musun? He. Ha şimdi atıyorsa he he he. Hadi 2 saniye 1. Yumurta çıktı. Blok çıktı. Ok çıksın. Allah rızası için ok çıksın. Oo, yalnız güzel şeyler de çıktı. Topla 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 abicim. Hop hop. Hasarlı olanı çıkart, yenisini giy. Allah'ım lütfen ok çıksın. Evet, ok çıktı. Ben niye bunu aldım? Ben şöyle yapacağım. Teleporting lava. Oha. Tracking. He, bu adamların nerede olduğunu falan gösteriyor. Bir yay çıkaydı iyiydi. Bak hala bekliyor. Bak hala bekliyor. Dur. Ne yapabilirim ben o adama, dur. Düşünüyorum şu anda. Elmas kılıç enchantlı taş kılıçtan daha iyidir, bunu öğrenin. Adamı düşürmeye çalışacağız yani. Ölmedim ki. Adam yalnız çok pis okçu ya. Ben burada kaldım abicim. 3 kişi kaldı zaten, bir de orta base'te. Aynen bak. Biz böyle üçlüyüz. Abi kurtar beni, dur lan. Aha okluyor. Vallahi okluyor, billahi okluyor. Eyvallah koçum. Gel vs atalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Mavi Cehennem'e abone olmayı unutmayın. Like atarsanız videoyu çok sevinirim. Hadi görüşürüz, burada bu kadar. Ben hayatımı kurtarmam gerekiyor. Hadi bay bay.